A B D Başkanı, yasaklanmış hava sahasında aniden bir askeri nakliye uçağının belirmesiyle dehşete kapıldı. O şoku üzerinden atamadan önce, militanların asıl silahı sessizce etkinleştirilmişti. Yüzlerce intihar drone'u anında Hava Kuvvetleri bir numaralı uçağını hedef aldı. Kaptan hızla acil savaş moduna geçti ancak düşmanın dalga dalga gelen saldırısı karşısında kanatlara monte edilmiş dört topun bu kadar yoğun bir drone sürüsünü durdurmak için yeterli olmadığını fark etti. Bu yüzden kaptan, tüm atış gücünü önlerindeki nakliye uçağına yönlendirerek düşmanın ana silahını yok etmeye karar verdi. Ancak bu hamle istenen etkiyi yaratmadı. Nakliye uçağı neredeyse hiç hasar almazken, Hava Kuvvetleri bir numaralı uçağının topları dronların bombardımanıyla yok oldu. Düşmanın amansız saldırıları altında, Hava Kuvvetleri bir numaralı uçağının gövdesinde büyük bir delik açıldı. Şiddetli hava akımı, kabinden birkaç hükümet yetkilisini anında dışarı çekti. Düşmanın saldırısı hiç zayıflamadan, tüm gücüyle gövdeye odaklanmaya ve Hava Kuvvetleri bir numaralı uçağını tamamen yok etmeye devam etti. Başkanın hayatı pamuk ipliğine bağlıyken, kaptan uçağı on bin feet'e ani bir alçalmaya zorladı. Ancak militanlar bu kadar kolay pes etmeyecekti. Drone sürüsü yaklaşırken, kaptan tereddüt etmeden en büyük kozunu devreye soktu.